Helikobakter pilori nedir? Tedavisi nasıl olur? Sebebini bilemediğimiz şiddetli karın ağrıları ve hazımsızlığın altında yatan sebep midenizi etkisi altına alan Helikobakter yani pilori olabilir. Helikobakter pilori mideye yerleşip gastrit ve ülsere yol açabilen mikroorganizmadır. Mide mukozası olan yerlerde enfeksiyona sebep olurken tüm sindirim sisteminizde etkilemez. Helikobakter pilori bulaşıcı mıdır diye soracak olursanız, dünya nüfusunun yarıdan fazlası bu mikroorganizma ile enfektedir. Düşük sosyoekonomik düzey, kalabalık yaşam koşulları, yetersiz temizlik ve hijyen en önemli sebeplerindendir. Peki bununla ilgili neler yapabiliriz? Nasıl tedavi yöntemlerimiz var diye soracak olursanız, %100 doğal ve bitkisel tedavi yöntemlerimizle bu bakteri ve mikroptan midemizi ve mide rahatsızlıklarımızdan kurtulabiliriz. Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz.